Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleykümselam brother.
Merhaba kardeşim.
Bir saattir sana sesleniyorum ya.
Aleykümselam.
Ya özür dilerim, şey, sesim kapalıydı ya.
Merhaba.
Ha, estağfurullah, estağfurullah. Ya baktım aynı karakter.
He.
Aynı kıyafet. Bir de baktım Türksün, bir selam vereyim dedim.
Ha Eyvallah. Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar birader.
Hayırlı bayramlar abi. Pecado'ya gel de bayramlaşalım abi.
Ee, öpüyorum seni. Biz canlı yayındayız arkadaşlar Facebook'ta.
Hayırlı bayramlar kardeşim.
Facebook Yaman Ali sayfasında canlı yayındayız. Öpüyoruz hepinizi.
Facebook, Facebook,
Ne?
Eyvallah,
Nereye atlayayım?
her gün aradım durdum.
biraderim. Görüşmek üzere.
Allah yürü be, kopar bizi. Görüşürüz, hoşça kalın.
Nereye atlayayım Ali abi?
Facebook Yaman Ali, bakın unutmayın. Kimdir o benim silahıma saldıran? Üç çanta var yanımda.
Abi atlayan oldu mu?
Görmedim ama o olmuştur Yusuf, olmaz olur mu ya?
Valla bakmadım.
Büyük ödül ver lan.
Orada atlamıştır.
İki yelek var burada, şurada.
Abi burada Winchester var.
Alırım vallahi. Severim biliyorsun.
Gel makinenin yanında.
Allah.
Ha şurada Ali abi.
I got supplies.
Geliyor. I am coming bro. Oha oha. Kim lan o ballı yine büyük ödülü kaptı?
Hı.
Bir bana vermiyor namussuz, ver lan. Baksana bir tane bir tane bir tane bir tane.
Yok.
Abi dikkat edin ha.
Lan araba.
Bir biz atlamamışızdır buraya bak. Kim attı o bombayı?
Lan lan lan. Bana bana bana. Bismillah.
Abi bomba kim atıyor?
Ben atmadım abi.
Bomba kim atıyor?
Ben atmadım abi.
Biz değiliz, biz değiliz, biz değiliz.
At.
Ha, şuradan bir yerden sanki attılar gibi geldi ama.
Enemies ahead!
Usta. Ha geliyor geliyor geliyor. O bottu. Bot da atıyor ya bomba. Bunu öğrendik artık. Bot bomba atıyor abi.
Vay ana.
Ha ya Yusuf sorma. Botlar bomba çekiyor ya. Namussuz botlar. Ne tarafa oynayalım? Oha fişek attı lan. Fişeğe doğru oynayalım. <laughs> Yusuf. Yusuf.
Aynen abi. Bas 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 bas. Uyuyup da ne yapacaksın?
Davut'a bak. Davut'a baksana abi. Sömürmüş. Ciğerini sökmüş. Drop'un brandasını brandasını sökmüş hep.
Hiç. Gidelim mi? Bende bir şey yok ama adam vurasım var ya. Oha.
I got supplies.
O kimden?
Bas bas abi bas.
Bir de bir tane bir tane de ben atayım ya.
Bas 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 abi bas.
Lan yürü be. Abi buraya niye kimse inmemiş ya? Çok enteresan.
Abi, bas oraya.
Abi nereye attı? Şaka mı ya bu?
<laughs> Bombaları da attık. Anasını satayım.
Oo, yapacağın iş midir ya Celal?
Abi yüz defa diyorum ki abdestinizi iyi alın.
Ben oradan oraya bomba atan.
Bak hele ya, drop nerede kaldı? Hayvan eti yemiş ya. Gitti de minarenin şeyin bacanın üstüne bıraktı drop'u.
O düşmez. O düşmez abi düşmez düşmez. Bomba atsa bile düşmez o. Yok yok düşmez.
Dinleyelim abi.
Ula bombayı niye bırakıyor elinde bu salak?
Abi o düş.
Oraya kadar bombayı da atmıyor ki usta.
Gitmiyor ki.
Gitmiyor. Hadi araba bulun gidelim.
Seni. Aa şu yönde de fişek atmışlar.
Araba var burada.
Marked a Enemies ahead.
Ulan ulan.
Yavaş.
Ne getirmiş? M yedi yüz altmış yedi.
M dört.
Davut neredeyse diyor drop'u çantaya koyacak demiş bak. Şimdi Metin Allah Mehmet nerede?
Araba gidiyor. Araba gidiyor tepeye. Yedi bayağı. Bas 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 bas. Mermi değmiyor adama.
Gitmiyor baksana. Asılıyor mermi oralara.
Basalım basalım.
Basalım. İki baygınlar var.
Bas abi bas abi.
Basalım. Yedi bayağı.
Hadi. Hadi al beni al beni al beni. Öbür baygın da çıkıyor yukarı. Lan nereye? Geri mi basıyorsunuz ileri mi? Öf.
Bas abi bas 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 bin.
Beni alsana çabuk beni. İki, üç baygın oldular. Devam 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 devam. Bombalayayım orayı. Ya, aa, bakıyor. Bombalıyorum. Önce bombalayacağım usta. Çektim bombayı. Attım bombayı. Nereye gitti bilmiyorum ama. Yok Yusuf düştü.
Olan bana oldu yine ya.
Yok yok yok, sıkıntı olmadı, sıkıntı olmadı.
Var mı daha?
Lan nereye kaç? Var. Ha burada burada burada. Kaçmak Yusuf alın şimdi. Yusuf al Yusuf. Ben gidiyorum Yusuf'a. Orada birini daha baydım.
Koşuyorum.
Geldim. Başka yerden sıkıyor bize.
Biri sıkıyor.
Oo, uzaktan sıkıyor uzaktan. Dikkat et Davut, geri kaç. Davut geri kaç. Yusuf kitin var mı?
Var var.
üç x istiyorum ha.
İki tane var.
Aa gördüm.
Ben de gördüm onu.
elli yönünde.
O arabayla kaçtı oraya he.
Galiba.
Yok, o drop, drop'a pusu atmış. Buradaki ne oldu?
Adamlarda ne var? Hiç.
Bana oynasana bana. Bu baygını öldürdüm.
Dürbün, dürbün yok mu onlar?
Kar, Kar doksan sekizi aldım.
Baygın aşağı şey adam aşağı iniyor.
Öldürdüm onu ya.
Arabaya indi, arabaya bak, arabaya aldı. Gidiyor.
Bravo.
Onu da baydım. Onları basmamız lazım hemen ha.
Basarız. Tepede bir tanesi. Şu ucda, tam şu ucda bir yer.
Enemies ahead!
Atamadım infoyu da. Şu drop'a bir çörek vereyim mi? Ha, almışlar drop'u. Vay hıyar ağaları vay.
Almışlar, bas bas. İkinci leş.
Nereye kaçtı la bu?
Abi almışlar gel.
İkisini baydım.
Ha, önümde iki kişi.
İkisini baydım, bir leş geldi.
Süpersiniz.
Bittiler. Adam mı var burada?
Adam değil de araba var orada.
Tepede araba var.
Adam da var. Adam da var.
Nerede abi?
Adamlar aha burada bir tarafa.
Enemies ahead!
Burada.
Tam tepesine oynayalım onların. Şu tepeye çıkalım hemen.
Şu sarı binayı alalım mı?
Marked a location.
Yok yok, tepeden vuralım onları. Gel gel, bas bas. Gel benimle gel.
Ee,
Yusufi. La yirmiye gidiyorsun, bir gel gel.
Oyna abi oyna. Atak dedi.
Gel gel abi gel gel. Adam bunun arkasında.
Enemies ahead!
Oha. Abi arabayla çık tepesine vur ya gel. Gel al bin sen. Oo ne oluyor lan? Ha bu ikisi burada dursun sen.
Gel abi gel. Hemen bunun arkasında.
Enemies ahead!
Öh be.
Lan gariban orada
O bunlar, bunlar yargı dağıtmış burada.
Turgay. Gariban orada kalmış tek başına bekliyor ya. Abi şuraya bak. Oo.
Aha önümüzde motor.
Aha motor. Git git.
O ne lan? Yürü be. Beyler adam önümde. Çok güzel arkalanacak şu anda ama oyun da oynanmayacak kadar kasıyor şu an. Bütün herkes burada abi. Ha yavrum ha bak yatışa bak. Hele şuna bak bak bak. Bak. Lan şu ağaçta ölmedi la.
Enemies ahead!
Headshot'ı vurdum kafasına.
Başkası sıkıyor abi.
Ha ha ha.
Enemies ahead!
Dürbünüm yok vallahi, ben uzağa bakamıyorum.
Uuu gaz geldi. Bir tane o vurduğumuz solunda var hemen. Koşacak koşacak buraya koşacak. Ağacı bitirdim mi o sisli yeri? O nereden sıkıyor? Oo karşıda bak bak bak. Eldiler la. Ha ha kaçıyor kaçıyor. Adam iyi cover'a girdi be. Gördüm.
Aşağı inmemiz lazım ha. Geliyor.
Şuradaki mi oğlum? Ulan ne yapıyoruz biz böyle ya? Ee, nasıl ineceğiz biz aşağı? Celal nasıl in?
Benim olduğum yerde.
Gelin beyler, geri gelin.
Benim olduğum taraftan.
Celal beni aşağıda tut, geliyorum sana. Ya ay içim bir hoş oldu lan. Oha oha, karşı dağdakiler duruyor daha. Beyler ee, yüz on beş yönü, yüz on beş yönü.
Öf be, ne vuruş yaptım be. üç x'le.
Adam adamsın. Alan oynuyorum ben.
Ya bunlarda da dürbün de yoktur şimdi.
Şu sağımız var. Beyler alan oynayın.
Aha ağzını sıçayım ben senin oyun.
<laughs> Tövbe tövbe ne bismillah.
Tövbe estağfurullah. Kötü tövbe.
Davut, e, Yusuf sen mındar oldun kardeş. Kusura bakma. Bana oynuyor adam.
Sıçayım o oyunun ağzına.
Ali abi. Sağ tepeden biri çıkıyor.
Bunu ben o ağzına sıçayım oyun.
<laughs>
Uf, sise bak nasıl vuruyor lan.
Abi o tepeden nasıl ben düşerim ya? Ya siktir ya.
Sen çok açıktan açıktan şey yaptın Yusuf.
Ya yok ya.
O o o o o.
iki metre bile yoktu ya.
Araba araba bizden mi?
Ali abi bin. Allah belanı ya.
Celal gel.
Alan dışıyım, alan alanın dışındayım Ali abi. Sis atsana bu tarafa. Tepenin yamacına geçeceğim.
Marked a location.
Adamlar öyle yani. O, o, ya.
Ali abi beni burada görmüyor. Bana gelebilirsin.
Beni görecek ama şimdi sana gelirsem. Bak gördü bile.
Sis var ya görünmez. İyi ama vuramıyor. Yere yat.
Görü, gördüm adamı tam karşımda. Çıktı meydana.
Geliyor soldan. Soldan geliyor.
Duymuyorum onu. Ben duymuyorum onu.
Ali abi yat yere, soldan geliyor. Cam basıyorum ben. Sis attığım yerde sol tarafta. Açıldı sana bakacak şimdi.
Yanlış adama çattın oğlum sen. Oo dağda.
Ha biri daha var solda.
dört saniye can bas.
Celal sola koşuyoruz hemen.
Can basalım.
Koş lan. Nasıl düşmezsin ya?
Gel gel alana gel.
Aa, Celal mermim yok. beş elli altı versene.
Gel gel. Al al yüz on tane, yüz on yedi tane attım.
Bir tane kaldı. Onun da canı dibindeydi. Tam karşımızda. Ha bak sola çıktı. Nice be.
<laughs>
<laughs>
üç x ile oyun bitirdim ya Rabbim.
Ben de üçlü oynadım kanka.
<laughs>
Oynadım mı? Oynuyoruz biz bunu ya. Biz şunu oynadım oynuyoruz ya. Yusuf'a bak on bir leşi var. Adam be. Helal.
on bir, yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz leş.
Ee, oyun oyunu bitirmişiz oyunu.
<laughs> Oyunu yarısını almışız.